Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ergüment Hoca. Bugün sizlere cin büyüsünü anlatacağım. Cin büyüsü size birini cin musallatı edip daha sonra bunun size zarar vermesini sağlayan bir işlemdi. Bu işlemi ortadan kaldırmak için bu yazdığımız kağıda adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra telefon ekran görüntüsü alıp bilgisayardan çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Arkadaşlar aynı zamanda ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim de Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere ulaşabilirler. Burada göründüğü gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere ulaşıp hocam ben de bakım yaptırmak istiyorum diyen tüm kardeşlerimizin bakımlarını yapıyoruz. Bekliyorum arkadaşlar size. tek şartımız bizi takip etmeniz. Allah'a emanet olun. Merhaba kardeşlerim ben Ercüment Hoca. Sizlere bugün evinizde domuz yağı ya da benzeri bir şeyler sürülmüşse bunların temizlenmesini sağlayacak bir işlem anlatıyorum. Bu yaptığımız kağıdı evinizin içinde o domuz yağısı gibi olan yerlere sürerseniz onların üzerindeki olumsuz etkiyi kaldıracaktır. Ne yapmamız gerekiyor? Bu kağıdın öncelikle telefon ekran görüntüsünü alıyoruz bittikten sonra. Daha sonra bilgisayar çıktısı alıp dediğim işlemi yapıyorsunuz. Ama bunu yapmadan önce bana Instagram'da Ercüment Hocam kanalından yazın. Hocam ben de ücretsiz yıldız bakımı yaptırmak istiyorum diye. Ücretsiz yıldız bakımında üzerinizdeki sorun problemleri görüp hepsinin ortadan kalkmasını sağlayacağız arkadaşlar. Dediğim gibi tek yapmanız gereken Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazmak ve ücretsiz yıldız bakımında bulunmak, talebinde bulunmak.